Herkese merhabalar arkadaşlar. Kalbinizdeki kişiye bugün bu iletişimsizlik onu nasıl etkiliyor, nasıl hissediyor, neler yaşıyor kendi içerisinde bunu soracağız. Özellikle iletişim kuramayan arkadaşlar için. Bakalım bu durumdan memnun mu değil mi ve iletişim kurmaya e, niyet ediyor mu? <laughs> Yapacak mı, iletişim kuracak mı diye de soracağız. Öncelikle nasıl hissediyor bunu bir soralım bakalım. İletişimsizlik ya da kopuk iletişim ona nasıl hissettiriyor kendisine? Biraz kararsız hissettirdi bana. Anlatacağım ama diğer kartları da çekelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yaşadığı süreçte size söyleyecek doğru kelimeleri bulamadığını gösterdi. E, niyet ettiğiniz kişi. Seni görmezden gelmiyorum dedi. <laughs> Yani sana bakıyorum veya senin varlığını kabul ediyorum, seni görmezden gelmiyorum. Sadece şu anda kendime biraz daha odaklanmam gerekiyor dedi. Şimdi burada arkadaşlar bir direnç var kişinin üzerinde.
Yani sanki böyle çok, nasıl desem, e, yorgun, kendini böyle zorda hissediyor. Hayat meşgaleleri çok olabilir. Uğraşmak zorunda olduğu durumlar olabilir. Hani direnç gösterdiği ve kurtulmak istediği süreçlerden geçiyor olabilir. Şimdi tüm bu zorluklarla beraber bir de e, sizinle ilgili de bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor. Yani hala paylaşamama, hala sizi kıskanma veya sizinle olma gibi istekleri var. Negatif yönde bir e, sahiplenme hali var. Bu da aslında saplantılı olduğunu gösteriyor. Yani sizinle ilgili konulara karşı böyle bir saplantı geliştirmiş kişi. Bu saplantı nedir? Belki işte e, aranızdaki bir intikam duygusu olabilir. Hani hazmedememe olabilir. Yani yaşanmışlıkları veya geldiğiniz noktaya hazmedememe olabilir. Ya da arkadaşlar bu etkileri dışarıdan alıyor olabilirsiniz. Mesela sizleri çekemeyen insanlar veya işte size karşı, ilişkinize karşı düşmanlık yapan insanlar söz konusu olabilir. Fakat burada gösterdiği şey bir arınma isteği kişinin. Hani geride bırakma isteği, yani bu e, negatif enerjiyi geride bırakma isteğini gösteriyor. Ve zaten onu zorlayan, sıkıntıya götüren her ne varsa, konu dediğim gibi belki ikinizin yaşadığı bir durum, belki dış koşulların etkisinden kaynaklanıyor. Durum ne olursa olsun bu süreci aşma isteğini verdi ve çabalayacağım dedi arkadaşlar. Hani kendindeki o negatif enerjiyle, yani saplantıları geride bırakma veya dışarıdan bir düşmanlık alıyorsanız bu insanları geride bırakma, onlarla yol ayrımına gitme gibi enerjilerden bahsetti bize ve her şekilde yol ayrımına gireceğini gösterdi arkadaşlar. Çünkü sanki böyle kalbinizdeki kişi hani sizinle böyle hala kalpten bağlı, hala kalpten kalbe sohbet var, hala kendince çabalıyor ama yani bir negatif enerji var ki bir şeylerin değişmesini ve dönüşmesini engelliyor, etkiliyor. Ya bu belki işte dışarıdan bir etki, belki de kişinin kendi düşünceleri olabilir arkadaşlar. İşte gereksiz kıskançlık yapma, gereksiz hırs yapma. Bunların hepsi mümkün. Çünkü biraz saplantılı duygular var ve e, bazen böyle size karşı bile hani çekememezlik <laughs> çalıştırıyor olabilir. Bu böyle enteresan duygulara düşüyor olabilir. Peki, madem böyle bir zorluktan geçiyorsun, neye karar verdin? Ne yapmayı planlıyorsun? Eylemini görelim. Azize geldi.
Aa, ruhsal yaralar arkadaşlar, acı çekiyor ve bu acı kadersel olarak. Yalnız ben şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer ki şu düşmanlık enerjisi, işte çekemeyenler, dış koşullardan gelen etkilerse de burada o insanların kadersel olarak kalbinizdeki kişiden gidişi var. Yani bir sürülme gibi düşünebilirsiniz bunu. Yol ayrımı ama e, işte aynı evin içinde yaşıyorlarsa mesela evleri ayırma veya bu kişiyle ilgili sürecinde işte artık o süreci geride bırakma. Yani burada kişinin kendi içinde bir acı çekiş halini de veriyor ve kararına baktığımızda arkadaşlar yokluk etkisinden çıkmak istediğini söylüyor. Çünkü gizli duygular var size karşı ve bu gizli duyguları yaşamak istediğinin de bilincinde. Dönem dönem belki sizinle ilgili konulardan bile geri kaçıyor olabilir. Hani bazen böyle kararsızlığa sürüklenebilir kişi. Biraz böyle çaresiz hissettiği e, durumlardan da geçebilir. Ama buna rağmen kader çarkı ve Azize şey gibi hissettirdi bana. Yani sanki ruhsal bir yolculukta ve o yolculuktan kaçıyor. Kaçmaya çalışıyor. Ya korkutuyor onu bir şeyler. Ve yine dedikodu, bakar mısınız ya, bu ne böyle? Yani resmen böyle hani bir sıkıntı var yani burada. Çekememezlik, zorluk, bir şey var yani. Arkadaşlar bu kişi sizin öngörülemez bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Sizin çok sezgisel davranışlarınız var. Ee, ve belki işte ondan hiç haber alamıyorsunuz ama bir şey paylaşıyorsunuz ya da işte bir şey oluyor ve şaşırıyor. Yani aynı anda birbirinize böyle senkronize olmuş biçimde e, durumlarla karşılaşıyorsunuz. Yani dışarıdan bakıldığında tesadüf denilecek olaylar ve durumlar yaşanıyor onun hayatında sizinle ilgili. Ve diyor ki yani onun bu kadar sezgisel olabilmesine şaşırıyorum. Öngörülemez bir karakter diyor. Hani ne yapacağımı bilemiyorum dedi ki burada bir adalet temasıyla da geldi açıkçası. Yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada arkadaşlar kişi gerçekten zorlanıyor, zorluk yaşıyor ve e, kendi içinde acı çekiyor.
Hatta bu acının sebebi hakikaten yanlış insanların yönlendirmesi veya dedikodusu bile olabilir. Hani dış koşullar olabilir. Ve burada karmik bir yapılanmadan geçiyor şu anda. Yani bir karmanın çözülmesine doğru gidiyor aslında kalbinizdeki kişi. Hayatındaki bir zorluktan kurtulmak üzere neredeyse güç kazandığı bir süreçten geçiyor ve bunu kadersel olarak yapıyor. Hatta bu zamana kadar gerçek gücü biraz böyle dışarılarda aramış. Yani insanlar tarafından onaylanmak, işte e, prestijli kişiler tarafından takdir görmek onun için çok önemliymiş. Ama kader çarkı öyle bir noktada geldi ki kişinin kendi içsel gücünü fark edip diğer hiçbir şeyi umursamaması hali olarak verdi. Yani şuradaki güç kazanımı aslında niyet ettiğiniz kişinin yanlış insanları geride bırakabilmesi, artık hayatındaki doğruyu ve yanlışı görebilmesi üzerine çalışıyor. Ve burada arkadaşlar sizinle iletişimde ve etkileşimde olmadığı her dakika aslında niyet ettiğiniz kişi acı çekiyor. Biraz böyle e, onaylanmayı da seven biri, takdir edilmeyi de seven biri. Şimdi size eğer mesela bu insanla e, bir son diyelim ki en son konuşmanız, en son etkileşiminizde onun yaptığı bir şeye veya onun bakış açısına onay vermediyseniz, işte takdir etmediyseniz, ya senin söylediğin şey bana uygun değil, ben böyle biri değilim, hani bak benim görüşümde bu böyledir diyerek onun tam söylediği şeyin tersini savunduysanız, bu durum onda böyle enteresan bir şey açığa çıkarmış. İşte özgünlük dediği şey de bu. Öngörülemezsin diyor. Yani sen şahsına münhasır bir kişiliksin. Ve inanın arkadaşlar bunun için de teşekkür etti. Şurada söylediği şey her zaman kendin gibi davrandığın için teşekkür ederim oldu. Çünkü sen diğerleri gibi değilsin. Belki işte onu sevmeyen çok fazla insan var. Ee, onun hakkında ileri geri konuşan ama yüzüne gülen. İşte onu takdir eden insanlar. Ama sen öyle değilsin diyor. Sen kendin gibi davrandın her zaman. İşte bunu nasıl fark ediyor? Kişi içsel güç kazanarak. Çünkü gücü hep dışarıda aramış ve şimdi fark ediyor kimin yapmacık veya kimin daha gerçekçi olduğunu. Ve burada diyor ki neler yaşadığımı bilen tek kişi sensin. Ve seninle diyor yaşadığım şeyler hakkında konuşamıyor olmak çok kötü. Yani konuşmayı isteyen, iletişim kurmak isteyen bir kimlikte ve yapıda geldi. Burada arkadaşlar öncelik sizinle iletişim kurmaktan ziyade daha çok böyle sanki o hayatındaki olumsuzlukları ve kendi üzerindeki karmik yapılandırmaları temizlemek olarak gösteriyor. Peki bu süreç tamamlandığında sizinle iletişime geçer mi? Bakalım.
Kupa altılısı geçer ve hatta özür bile diler arkadaşlar. Yani bırakın hani sadece iletişime geçmeyi, bir özür bile gelebilir size. Telafi etmek isteyebilir. Bana şöyle hissettirdi. Çok dürtüsel ve fevri davranmış. Çok dürtüsel davrandığı için de burada kendi hatasının farkında. Hani eşeklik ettim der gibi yani bir hal var kişinin üzerinde. Oo. Bakın sizden ayrı geçirdiği süreç onu bir kaosa sürüklemiş. Ve dönem dönemde e, yaşadığı duygunun hani karşılıksız bir aşk olduğunu düşündürmüş ona ve süreçte bunu çokça da duyumsayacak arkadaşlar. Ya da belki siz ona işte geçmişte hani daha böyle aşkı sundunuz, kendinize anlatmaya çalıştınız ama diyelim ki o bunu görmezden geldi. O karşılık vermedi geçmişte ve ikinizin arasındaki durumu bir kaosa sürükledi. İşte burada telafi etme isteği var. Ve ani bir kararla, dürtüsel bir kararla yapacak bunu. Hani planlayarak iletişime geçmeyecek arkadaşlar bu kişi. Plansız iletişime geçecek. Hayatındaki çözülmeler başladığında, yavaş yavaş düzene girmeye başladığında plansız bir biçimde sizinle iletişime geçecek ve bir özürle gelecek. Telafi etmek isteyecek. Ve gelene kadar da arkadaşlar sizi stalk edecek. Bunu da net söyleyebilirim. Göz hapsindesiniz. Yani her yaptığınızı aslında takip eden veya sizinle ilgili bilgi almaya çalışan, bilgilere ulaşmaya çalışan bir karakter olarak gösteriyor kendisini. Sizi izliyor arkadaşlar. Sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyor. Çünkü zaten bakın duygusal türbülansta yokluğunuzu gerçekten çok yaşıyor ve sizin tarafınızdan sevilmek istiyor. Hani sizin tarafınızdan takdir görmek istiyor. Ve şu aranızda bir ileri bir geri hareket eden tüm o durumlar, her neyse durumlar, konular veya insanlar, bunlardan kurtulma isteğinde arkadaşlar diyorum. Yani telafi edecek ve size gerçekten şunu söyleyebilir. Bir geldim bir gittim veya işte sana haksızlık ettim, sana yanlış davrandım. Aramızdaki hani o enerji bir kaosa sürükledim, etkileşimi kaosa sürükledim ve şimdi telafi etmek istiyorum diyebilir.
Başka ne söyler? Arkadaşlar size yazdığında hayatımdaki maddi manevi dengeleri sağlamakta zorlanıyorum diyebilir. Bu manevi kısmı sadece parayla ilgili değildir. Yani somutta bir şeyleri yaşamakla hayal kurma, daha böyle soyutlu olma veya işte duyguyu soyutta yaşama ama somuta dökememe gibi dengesizlikler yaşıyor olabilir kalbinizdeki kişi ve size bunu açabilir. Ve bakın burada diyor ki kırıldım ve düzeltilemeyecek gibi hissediyorum. Hani kendinin de kırgınlıklarından bahsedebilir size. İkinizin arasındaki durumla ilgili işte bir kaosa sürüklendik. Hani sen sanmıyor musun ki ben kırılmadım? Ben de kırıldım. Hatta sanki bu kırgınlık hiç düzelmeyecek gibi hissettim diyebilir. E, bu tarz böyle cümleler ve etkilerle size gelebilir. Peki tüm bu süreç, etkileşim, iletişim başladıktan sonra, yani şuradaki telafi geldikten sonra arkadaşlar sizin için nasıl ilerler? Oo, ciddi kararların alınacağı bir dönem, seçim var burada ve şans ve tutku. <laughs> Güzel bir dönem bekliyor. Beni gör. Şimdi arkadaşlar süreç nasıl ilerler? Ee, burada hani sizi fazlasıyla düşünüyor ve kararını gerçekten sizden yana verdikten sonra beni gör demeye başlayacak bu kişi. Hani benim e, seninle ilgili duygularım veya seninle ilgili düşüncelerim genel geçer değil. Çünkü ben seni sadece zihinle düşünmüyorum. Sezgilerimi de takip ediyorum ve sezgilerim doğrultusunda hareket ediyorum diyerek burada arkadaşlar gönülden, içten böyle bir haykırış da gelecek yani size. Hani benim kararım senden yana diyerek. Çünkü açığa çıkmayı ve anlaşılmayı gerçekten çok isteyecek. Sizinle eğlenmeyi, sizinle mutlu olmayı çok isteyecek. Böyle neşeli ve hoş zamanlar geçirme hali var. Şurada telafi geldikten sonra sizi gerçekten çok güzel bir şans bekliyor. İlişkinin tam orta noktasında şans kartı geldi. Şans ikinizden yana dönüyor arkadaşlar. Engel olan durumlar her ne olursa olsun bu engellerin aşılacağını gösterdi bir kere. Bir değnek kraliçesi açtı bize ve Değnek kraliçesi cesaretiyle, girişimiyle her şeyi başarabilir ölçüdedir. Tam da onu gösteriyor aslında. Burada kalbinizdeki kişi şansını sizden yana deneyecek arkadaşlar. Hani bu çok düşünecek, evet, ama telafi ederek gerçekten şansını sizden yana deneyecek. Çünkü burada zaten ikiniz için çok şanslı bir dönem var. Çok tutku dolu bir dönem var. Hatta bu tutkuyla birlikte gelen bir tamamlanma, yani kupa onlumuz var ilişkinin içerisinde ve cesaret gösterecek. Hani geçmişte veya mesela şimdinizde belki onu görmeniz, onu anlamanız için sezgisel olarak sizinle etkileşime giriyor ama bunu somutta yaşayamıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Orada bir yerde çığlık atıyor aslında bu insan. Hani beni gör der gibi. Fakat olası gelecekte bu beni gör kavramı aradan kalkıyor arkadaşlar. Gerçekten görünür bir hale geliyor. Yani bunu sezgisel olarak yapmıyor, somutta yapıyor. Ve bu gerçekten görünme hali de ona atılgan bir enerji veriyor ve pozitif anlamda bir gözü karalılık veriyor. Yani cesaret. Bu cesaret de nedir? Zaten kendi içinde beslediği o tutkuyla birlikte, hani tutkunun da yoğun bir biçimde açığa çıkmasıyla birlikte çok mutlu, çok güzel bir dönem, duygusal bir tamamlanma olarak gösterdi kendisini ilerleyen süreciniz. Buraya da cümle isteyelim. Tepkilerinizi ölçmek için oyunlar oynayabilir arkadaşlar. İşte şu beni gör hali. Hani ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, nasıl bir tepki vereceksiniz diye. Ve bakın olası gelecekte de yine benzer bir şey söylüyor aslında. Hayatım göründüğü kadar iyi değil. Hani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz belki onu suçlayacaksınız arkadaşlar. Hani neden yazmadın veya neden gelmedin gibi. Yani böyle biraz hani hesap sorabilirsiniz karşı tarafa ve o da karşılığında hani hayatım göründüğü kadar iyi değil ya da ben gördüğüm kadar işte rahat değilim. Ya ben de acı çekiyorum der gibi burada biraz kendisini savunacak, onu gösterdi bize. Bir kart daha isteyelim. Ve bakın burada son cümlesi de zaten keşke sonsuza kadar birlikte olsak oldu. Ve gerçekten de sizi zaten burada güzel, hoş bir tamamlanmada bekliyor. Bunu da net bir biçimde gösterdi aslında niyet ettiğiniz kişi. İnşallah tabii hakkınızda en güzel olur. Umarım en kısa sürede beklediğiniz haberler sizlere ulaşır arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.